Merhaba arkadaşlar, bugün size bebeğimi tanıtacağım. Bebeğimiz bu. Şimdi onun bezini yapacağız. Kağıdı alıyoruz. Belli bir ara ile bu şekilde bir kıt buradan, bir kıt da buradan alarak kesiyoruz. Şu şekli verecek. Ben bir tane yapmıştım. Bu şekli alacak. Şimdi bebeğimizi alıyoruz. Şu kestiğimiz kısım var ya, onu bacağının arasına sokarak ortaya tutuyoruz. Sonra bu yanı, yanda da kalıyor. Şöyle yana doğru katlayarak oraya yapıştırıyoruz ve tutuyoruz. Daha yapıştırmayacağız. Sonra bu yana da aynısını yaparak tutuyoruz. Ve bandımızı alıp kesiyoruz.
Aferin.
Buldum. Bir parça bandımızı şöyle keselim. Bunu çıkartacağım. Bir tane daha keseceğim. Heh, burada. Evet arkadaşlar, kesiyoruz.
Artık bu geleceğim.
Kestiğimiz parçayı tam şuradaki şu var ya, onun üzerinden yapıştırıyoruz. Evet.
Abi.
Bu bebeğimizin biberonu. Şimdi bezin arkasını şu şekilde tutarak çekiyoruz ve bu şekilde şekil veriyoruz. Sonra burayı şöyle üçgen gibi katlayarak şöyle bez açıldı. Bant çok iyi tutmuyor. Ben şöyle tutarak göstereceğim. Evet. Sonra burayı tutarak şu şekilde yapıyoruz ve orayı da bantlıyoruz. Burayı da aynı şekilde. Şöyle ben direkt büyük bant alarak yapayım bunu. Şimdi çok zaman harcamadan. Kestim. Ben hemen yapacağım. Siz yavaş da yapabilirsiniz. Şu şekilde. Direkt böyle de bantlayabilirsiniz. Evet, bezimiz hazır. Şimdi bebeğimizin biberonunu şurada uçtaki pipetten şu şekilde pufluyoruz. Ben böyle bunu sıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bebeğimizin bezi ıslanıyor ve onu çekerek çıkarabilirsiniz. Böyle. Görüşürüz.